Dikkat ve acil. Galatasaray, La Liga'dan bir oyuncuyu kiralamak istiyor. Bu kanalda daha önce çokça konuşulan sol bek pozisyonunu güçlendirme girişiminde bulunan Galatasaray bir oyuncuya daha yöneldi. Bu sefer yirmi dokuz yaşındaki İspanyol oyuncu Javi Galan Galatasaray'ın planları arasında yer alıyor. Galatasaray, Atletico Madrid'le görüşmelere başladı. İlgi kiralama yönünde. Javi Galan hiç La Liga dışında oynamadı ve Real Sociedad, Celta de Vigo ve Cordoba gibi kulüplerde deneyim kazandı. Tecrübeli bir oyuncu ve kiralık olarak gelmesi durumunda onu görüp karar vermek için bize bir fırsat sunacağına inanıyorum. Galatasaray'ın transfer piyasasındaki gelişmeler devam ederken Rabiot hakkında yeni bilgiler ortaya çıktı. Rabiot'un annesi ve menajeri Veronique Rabiot bir röportaj verdi ve oğlunun Türkiye'ye gelme olasılığının düşük olduğunu açıkladı. Ancak Veronique, transfer piyasasının her zaman sürprizlerle dolu olduğunu belirterek bu olasılığı tamamen göz ardı etmedi. Rabiot gibi üst düzey bir oyuncunun Galatasaray'da olması harika olurdu. Ancak gerçekçi olmalıyız. Bu çok olası değil.